Merhaba, Melda ben. Farmasi Nutri Coffee ile tarifler serisinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir tarif yapıyoruz. Çok enteresan bir tarif yapıyoruz. Kahveli güllaç yapıyoruz. Tam Ramazan'a özel. Malzemelere geçmeden önce aslında iki tane seçeneğimiz olduğunu söylemek istiyorum. Birincisi normal süt ve toz şekerli olan klasik bir güllaç tarifi. Diğeri ise arzu ederseniz biraz daha sağlıklı olsun isterseniz bitkisel süt ve tatlandırıcı ile yapabileceğiniz bir tarif. Evet, malzemelerimiz tabii ki güllaç yaprağı. Güllaç yaprakları biliyorsunuz böyle büyük ve yuvarlak oluyor. Ben burada biraz daha ufak bir kap kullanıyorum, borcam kullanıyorum. O yüzden ıslatması da kolay olsun, yerleştirmesi de kolay olsun diye kullanmadan evvel ortadan ikiye bir makasla kesiyorum. Bunu isterseniz ortadan bir kere daha kesebilirsiniz, daha kolay yerleştirmek için. Ee, çok pratik oluyor o zaman ıslatması ve yerleştirmesi. Güllaç yaprağı dışındaki malzemelerimiz ise bir litre süt, bir bardak toz şeker ve on gram ya da beş paket Nutri Coffee olacak. Bunun dışında süslemek için aslında tabii ki burada çok özgürsünüz, çok fazla seçeneğiniz var. Ben bugün Hindistan cevizi ve nar kullanmayı seçtim ve güllaç yapraklarının arasına da çikolata sereceğim. İsterseniz siz ceviz veya fındık kullanabilirsiniz. Eğer bitkisel süt kullanmayı tercih ederseniz, ki ben öyle <laughs> tercih ediyorum, e, bitkisel süt hangisini kullandığınıza göre içindeki şeker oranı değişiyor. Mesela soya sütü veya badem sütü bazen daha tatlı oluyor. O yüzden orada kullanacağınız şekeri bence tada tada ekleyin. Aslında çok da eklemenize gerek kalmayacaktır soya sütünde. Onun için de kendi sütünüze göre tarifinizi geliştirin. Başlıyoruz. Ben tabii ki ocak karşısında olmadığım için önden bir ufak hazırlık yaptım. bir litre sütümü, bir bardak şeker ve on gram kahveyle hafif bir ateşte böyle bir kaynatmadım da ısıttım diyelim. Yani eritmeniz yeterli. Duman çıkmasın. Böyle ılık olsun. Çok rahat bir şekilde hareket edebilin o sütle. Başlarken de mutlaka pratik olsun diye bir tarafa bu sütlü karışımınız olsun. İçinde böyle güzel bir kepçeyle. Yanında e, güllaçları ısıtacağınız derin bir fırın tepsisi olabilir. Ben şu an fırın tepsisi kullanıyorum. Bir de güllacı yapacağınız bir borcam. Dediğim gibi bende küçük var ama aslında biliyorsunuz bunların dikdörtgenleri var daha derin. Onlarla çok güzel oluyor. Çünkü derin olması önemli. Üzerine çünkü kalan sütü koyacağız ve çekmesini bekleyeceğiz böyle bir. Mümkünse bir gün, yoksa da dört saat altı saat gibi bir süre bekleyeceğiz. Evet, yapraklarımızı alıyoruz. Fırın tepsimize koyuyoruz ve bu çok mis gibi kokan, keşke kokuyu buradan duyabilseniz, mis gibi kokan sütlü kahve karışımımızı ekleyip yumuşamasını bekliyoruz. Şu an sütümün ısısı ideal. Ne çok sıcak, ne çok soğuk. Böyle ellerimizle şimdi güzel güzel mıncıklayacağız ısınana kadar. Daha sonra şöyle ben gene ikiye katladım. Üçgen gibi oldu. Bunu da böyle damlatmadan hop kabın içine alıyorum, yuvarlağın içine. Şöyle oluyor. Yani bu yarım daire buraya geliyor gibi. Bu işleme böyle birkaç kat devam edeceğiz. Sonra da araya çikolata koyacağız.
Birinci kat bittikten sonra çok çok az daha sütlü karışımdan gezdiriyorum. İyice emecek onu zaten şu an. Ama çok az, böyle hani bulamaç gibi olmasın da diğer katı gelene kadar azıcık emsin diye. Sonra ikinci kata geçiyorum. İkinci kat da bitti. Bu aşamada isterseniz dövülmüş ceviz, isterseniz dövülmüş fındık veya benim gibi çikolata koyabilirsiniz. Bir kare çikolata kullandım. Onu böyle bıçakla doğradım. İsterseniz siz parça çikolata alabilirsiniz. Onu serdikten sonra üzerine gene ben güllaç yapraklarını sermeye devam edeceğim. Yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz benim güllacımın. Ben de o sırada size tam bitirmeye yakın biraz güllacın tarihinden bahsedeyim diye düşündüm. Güllaç yaprakları bundan altı yüz yıl evvel Osmanlı döneminde e, mısır nişastasını saklamak için icat edilmiş. Yani tasarruf olsun diye böyle yufka halinde açılıp saklanılıyormuş. Hem rutubetten zarar görmesin hem böceklenmesin, yani bozulmasın diye mısır nişastasını böyle saklıyorlarmış. Nişasta kullanmak ihtiyaçları olduğu zaman da bu güllaçları böyle koparıp ufalayıp öyle kullanıyorlarmış. Daha sonra ıslatmayı keşfetmişler ve süt ve şeker karışımıyla ilk güllaç masalarda yerini almaya başlamış. Tasarruf ürününden baş tacına dönüşmüş. Daha sonra da e, saray mutfağına girmiş. Saray mutfağına girince de bunun içine gül suyu eklemişler. Bunun ismi de güllü aş olmuş o dönem. Nasıl ki sütlü aş sütlaca dönmüş, güllü aş da bizim zamanımıza gelirken güllaca dönüşmüş. Süsleme kısmına geçmeden evvel bu kalan sütten ben birazcık daha üstünde gezdireceğim. Aslında mümkünse hatta bunu gezdirdikten sonra böyle dolapta bekletin, sonra süsleyin. Ama ben şu an sizin karşınızda olduğum için şu an süsleyeceğim. Şöyle birazcık çekmesini bekleyeceğim sadece. İyice yumuşasın istiyorum çünkü. Ben burada nar ve hindistan cevizi kullanacağım. Ama siz isterseniz yine fındık, ceviz, şam fıstığı çok yakışıyor. Şam fıstığı kullanabilirsiniz. Çok güzel süsleme yöntemleri mevcut. Evet, biraz bekledim. İyice emdi. Şöyle oldu. Şimdi hindistan cevizi ve nar dışında tabii ki kahve de kullanacağım süslemesinde. Hazır. Şimdi sıra geldi fotoğraf çekmeye. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım dener ve parmaklarınızı yiye yiye yersiniz. Bence çok güzel oldu. Tattıktan sonra zaten izlenimlerimizi de paylaşacağız. Görüşmek üzere.